Ama Link'i hala oyunun içerisinde hala
Çok kontrollü Fnatic bu arada.
Umudu var.
Yalnız biraz fazla kontrollüler. O Judge Chaos'tan iş yapabilir. Bu arada zehir perdesinden yine hasar almıştı. Link tekrar smoke'unu bırakıyor. Yeni fark ettiler. Kayıkhane tarafında ilk kill aldı. İkinciyi buldu Link!
<laughs> 1'e 3. Dünyanın en iyi clutchlarından bir tanesi bu. 10-10 oldu Link. 3 oyuncu zıplayarak çıktılar. Elinde rifle olsa belki bu kadar iyi iş yapamayabilirdi.
Konuşmak lazım. Ya o kadar yavaş oynadılar ki retake'te. Son bir şansları kaldı. Hepsinin aynı anda üzerine koşması. Zaten bunu bekliyor yani.
<laughs>
Link diyor ki üçü gelsin de ben pompalayayım.
Turnuvanın en iyi clutch oyunu oldu herhalde.
Evet, olabilir.
Yani şu ana kadar Judge'da 1'e 3.
Altta.
Oy.
Oraya bakıyorum ben. Yukarı çıktı. Yukarı çıktı.
Nereye yukarı
Ok attım, ok attım. Nice on site.
He's 1 HP, 1 HP.
1 HP diyor lan.
Çıkıyorum.
Çıktım ben de.
40 vurdum. Nice lan sana lan.
Easy for clutch me bro. Thank you bro.
Jet.
Who is World One Jet bro? Say again.
Dur kurt atıyor. Burada.
Geri kaç.
Biri long kanka.
Bammer, bammer, bammer. Yok bammer yok. Çözüyorum, koru beni.
Pencere var.
Koru beni bak.
Bir düşman kaldı.
3. Koru lan beni, koru. Çöz.
Burada bitemez.
Oo, oraya doğru baskı yapmak istiyor şu an Fnatic ekibi. Her türlü kaynağı ayırıyor şu an Nuturn ve entry geldi. Magnum üzerinde bir tane daha kill var. Ve tecrit kırılamadı. Mystic çok yakında ama çıkamayabilir. Kırdılar son anda. Bir tane kill Mystic'ten Derke Lucky'yi yakalamış ve harika bir baskı. Derke 3 kill. Suggest'le birebir kaldılar. Suggest side'a doğru atladı. Jeneratörün hemen sağında yer alıyor. Üzerine doğru çıkıyor. Derke! 4 kill. Farkını yine ortaya koydu. Heaven'dan hemen Elo gelecek ama jeneratörü hiç kontrol etmiyorlar. Harika bir savunma yardımlaşması. Derke'nin yeri belli. Zıplamak zorunda kalabilir. Oo, çok güzel oynadı. Derke! Bire bire getirdi oyunu. İmkansız gözüküyordu bu round.
Atlarken duyar diye ama.
Çok güzel vuruşu.
Yani harika hareketler bu arada. Hakkını verelim. Şuradan zıplayarak çıkış, sonra hemen bir crosshair düzeltme. Bir de oradan bir kod farkı aşağı düştüğü için aim kayıyor ama yine ona rağmen toparlıyor. Fakat
Çanta yolda.
Nice.
Bomba dostum yolda.
Dead one on
One shot.
Spike A'da düştü.
Silindi.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde. Direnmeyi bırak.
Hayırdır koçum? Hey. Var mı?
İyileştiriyorum. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Eşim var. Anladı. Ya kanka.
Son 30 saniye.
Oynadın ha.
Spike aldım.
Yine birilerini baitledin.
Mavi saçlı.
Biri varmış biri yokmuş. Aslan vız vız vız. Aslan <laughs> vız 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 diye bağırır. Sen demek 2 vs 1 kaldı ha kanka. Bu TS'de 2 vs 1 kaldı ne oluyor biliyor musun? Herkes konuşuyor moruk. Anla ki ama.
Long mu duydum oğlum?
Kanka ben bir şeyler duymadım ama sen bilirsin yine de.
Sus artık sus.
<laughs> Evet kanka nokta.
Double dikkat, double dörtte dikkat. Ses smoke falan. Helal oğlum, helal oğlum. Bir tane daha vur lan. Helal lan sana.
Çok güzel. Spike yerleştirildi.
Bir double door pushluyor adam. Vado zehri bekliyorum.
Bir düşman kaldı.
Cypher,
Spike down A.
Maşallah. Hadi kaçtım. Olay.
One enemy remaining.
Opo.
60 can kaldı ama.
Arkaya bak, arkaya bak, Emre arkaya bak, Emre arkaya bak. Ben alacağım onları. Arkaya bak sen.
Burada arkada bekliyorum.
Uy. Kapı açma yeri.
Helal.
Oy.
Acı. Acı.
İlk oyuncuyu gördü. Bir dash var. Kill'i çıkartamadı Link ama yine de bir skorla buradan ayrıldı. Acaba Scream'i tahmin ederler mi? Kimse bakmıyor. Doma ölecek direkt. Scream elinde silah var. Diğer oyuncuları da fark etti. Harika bir kill daha kendisinden, ulti açıldı. 2 ve 3. Scream hayatta kalmaya çalışacaktır. Bir keşif oku desteği geldi ona doğru. Ve yine açığa çıkan bir oyuncu. Scream kendini bulmuş gibi duruyor. Boaster Cryptix'i yakaladı. 10 canı var. 1 ve 2 oynayacak. Ve gelen bir wallbang'de de Scream istediğini aldı. O kill açık.
Ölüyorsun abi hemen. Var abi uç. Oy. Helal sana.
Oy.
Oy. Hadi be. Oy. Oy.
Yo at at. Sen direkt at kanka, sıkıntı yok. Arkandayım Duman atıyorum.
bekle abi, bekleyelim.
At.
Atıyorum, at. Sağda bir tane daha var, low.
Yeah, I think.
Yeah, one garage window.
Wait, wait.
One.
Oh, nice.
I think maybe C long or B, I don't know.
Yep.
Maybe C long, probably C long.
Careful, our back, be careful, our back, Killjoy, you're going too far.
Ne oluyor oğlum?
Helal lan sana.
Could be behind you.
Maybe behind you. On timing.
Eğimim. Burada boss gibi lan eğimim.
Hukka solda. Sol hukka var bak.
Side içi var, side içi. İkisi de, ikisi de, ikisi de.
Bir düşman kaldı.
O da, o da.
Ne görecekler?
Kanka adam.
Heal var mı? Heal heal.
Çok iyi.
Beş.
Çok iyisin oğlum sen be.
Helal.
A'da düştü.
Türkiye'nin
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal. Hoş.
Sen şu an. Helal.
Gitmeyecekler bu arada. Biriniz gelsin buraya.
Tamam gel sen kal bak, o duvarı yanlış kapattın, haberin olsun.
Bunlar kaşınıyor ya.
Helal ben sana.
Long var mıydı?
Yok kanka, görmedim.
Hemen rushlamıyorum abi. Bela sal sal Bela.
Al kanka onu da.
Their window olmadı.
Nice flash.
İşi bitti.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Üçü tamam.
Sen busun işte.
Senden zorlusunu
Onları gitti.
Sen busun işte.
Ben ne vuracaktım?
Oh la la baby.
Spike B'de düştü.
Two more.
Coming elbow. Maybe flash pick. Be careful flash. One more flash. Woohoo!
Yazık oldu. Seniz.
Hemen kapı arkası.
Spike ortada düştü.
Oy. Oy.
Yine düştü. Site'i kaybedecekler. 11 saniye. Birini koruması lazım. Link hamle yapıyor. Düşürdü Spike'ı. Düşürdü. Hala hayatta 6 mermisi var. Link kill'i çıkartamadı. Ne yapmaya çalışıyor Link anlamış değilim. Son kez destek.
Tabletini çekmeye başladı. Yani burada aldığı 3 kill var. Tabii Fnatic'in de ya burada bir şekilde dirseği tutması gerekiyor. Çünkü zaten
Of, of,
Wall on A. More, more, more on top. Viper middle. One more.
Okay, left.
Lower, lower, left.
Good, mid.
Going mid, going mid.
And setup, but they're still able to win these duels. Scream gets a flash pop for him and swings into Sassy, but Sassy full blind, still got a kill, keeping a small thread of hope for Vikings to hold on to. Yampy out towards short. They try to bait a peek in, but they need to go for this plant now. It has to be stuck, and Scream is going to get safe to make that happen. The spams are off by an inch. And that is a sad situation for Vikings as Scream close.